Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size kaydırma mekik Keloğlan modeliyle geldim. Çok küçük ama çok tatlı oluyor. Bakın böyle. Tek tek sonra birleştirmeyi de göstereceğim bir sonraki videomda. Şimdi bunun yapımını göstereceğim arkadaşlar. Böyle avucumun içinde daha güzel belli oldu. Bakın. Buralardan da birleştirmek için iki birer tane kiprik koydum. Şimdi mekiğimize ipimizi sardım. Böyle kaydırma mekiğimizi tarif etmiştim zaten. Şurada biraz ip bırakalım. otuz iki tane baştan kiprikli yeri yapalım. Sonra unutuyorum. on beş tane ilmek atalım. iki, düğüm, üç, dört, beş, altı. Fazla attım, on altı oldu. Şuradan bir tanesini, sonuncuyu kiprik yapalım burada. bir, iki, üç, on üç, on dört, on beş, on altı. Böyle küçük bir tane yaptık. Yanına bir tane daha kiprikli yapalım. on beş zincir çekelim. iki, dört, altı, on dört, on beş. Bir kiprik koyduk. Gene on beş zincir. altı, on, on dört, on beş, on altı. Burayı sıkıştıralım. Şimdi otuz iki tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, otuz bir, otuz iki. Bundan üç tane bir oldu. Bir iki tane daha yapalım. otuz iki, iki, üç, otuz, otuz bir, otuz iki. dört oldu. Böyle beş tane olacak arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Burada, şurada hiçbir boşluk kalmayacak arkadaşlar. Burada hiç boşluk bırakmayın bu. Tam dibinden ilmek atmaya başlayın. Düğüm bir, iki, üç, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bunu da sıktıralım şimdi. Şimdi bunları böyle düzgünce düzeltelim arkadaşlar böyle. Sonra bu belinden, ilk kipriklinin belinden geçirelim ipimizi. Mekiğimizi diğer elimize alalım. Şimdi bir alttan bir üstten böyle başladığımız noktaya kadar bir tur attık şimdi. İki tur atalım böyle bir alttan bir üstten. Yoksa pembe ipi sarmak çok zor oluyor arkadaşlar. Ben böyle bir yöntem buldum. Şimdi buradan bir tane düğüm atalım. Böyle belirgin olsun.
Bir tane düğüm attım. Şimdi ikinciyi de başlarken her seferinde koparmıyorum arkadaşlar. Şöyle bir boşluk bırakıyorum. İkinciyi başlarken bu kadar bir boşluk. Sonra tekrar on beş ilmek kiprikliğimizi yapalım. Tekrar aynı bunu yapalım. on beş kiprik koyalım. Böyle bu bunu yapayım geleyim ben arkadaşlar. Tekrar bağlamayı göstereyim orada. Yaptım bunu. Şimdi arkadaşlar böyle boşluk bırakıp şimdi tekrar bunları böyle tutalım beşinde sıralı. Mekikteki ipimizi bu kipriklinin belinden dolayıp tekrar ters yöne çevirelim. Sonra mekiği diğer sol elimize alalım. Şimdi böyle bir alttan bir üstten iki tur atlatalım arkadaşlar. Bir, iki tur atlattık. Şimdi mekiği tekrar diğer elimize alalım. Bu yaptığımız mekiği de tutalım böyle. Şimdi buraya bir tane düğüm atalım. Böyle. Bu şekilde. Zaman kaybetmemiş oluruz arkadaşlar. Bakın ben böyle yapıyorum. Böyle. Yaptım, bir sürü yaptım. Bunu sonra keseceğim hepsini birlikte. Sarmaya başlayacağım. Şimdi bunu keselim arkadaşlar. Buradan tutalım. Şöyle kısa keselim, alttan görünmeyecek şekilde. Şimdi pembe ipimizi saralım.
Böyle. Altındaki ipi yakmıyorum arkadaşlar. Çünkü altta kaybolup gidiyor. Kısa tutalım. Bir alttan bir üstten. Sıkıştıralım iyice arkadaşlar. Böyle. Ben otuz ilmeğ zincir çektim arkadaşlar. İsterseniz siz kırk elli biraz daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi bu tam burada ipimizi koparıyorum. Böyle, böyle normalde ters böyle bırakıyorum arkadaşlar. En son hepsini birlikte yaptıktan sonra kesiyorum. Yakıyorum pardon. Hepsini birlikte. Şimdi bunu yakalım. Çakmakla değil de her seferinde arkadaşlar. Ben de mum yardımıyla hepsini birlikte sardıktan sonra böyle bu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın böyle oluştu kipriğimiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kolay gelsin. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Hayırlı günleriniz olsun. Hoşça kalın.